Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte web sitenizi nasıl sırasını bulabileceğinizi göstereceğim. Hangi kelimede siteniz hangi sırada olduğunu görebileceksiniz ve buna göre S E O çalışmalarına veya işte başka ziyaretçi çalışmalarına devam edebilirsiniz. Şimdi sitemizin adı bu, rankfinder nokta e u. Bunu açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Şimdi biz çiçek sepeti üzerinden örnek göstereceğiz. Bunu bir kopyalayalım arkadaşlar ve gelip buradan Find Your Rank'a tıklayalım. Şimdi web site kısmına çiçek sepetini yazıyoruz. Keyword kısmına çiçek satın al yazalım. Ee, nerede aratılsın diyor kelimeler. Buraya Türkiye diyelim. Sizin konumunuz, buraya da Türkiye diyelim. Turkey. Find Rank diyelim. Evet, çiçek, çiçek satın al dediğimizde arkadaşlar ee, ilk sayfada altıncı sırada bulundu diyor. Hemen buradan bir çiçek satın al yazalım. Ha, bu şu an Yandex bu. Şuraya bir çiçek satın al yazalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı diyeceğim. Burada şu an bir, iki, üçüncü sırada çıktı. Bu bazen arkadaşlar ee, değişik sonuçlar verebiliyor. Furkan Oymak diyelim buraya. Şuraya H T T P S furkan nokta org diyelim. Rock yazdık. Evet, dördüncü sırada çıktı. Şuraya bir Furkan Oymak yazalım. İkinci sırada çıktı ama burası gene Yandex. Evet, gördüğünüz gibi burada dördüncü sırada çıktım. Bazen farklı sonuçlar verilebiliyor arkadaşlar. Sebebi de çünkü bildiğiniz üzere Google sürekli yenileniyor. Sıralamalar değiştiği için hep sabit kalmıyor. Şimdi mesela ben burada Furkan Oymak yazınca dördüncü sırada çık- çıkıyorsam yarın bu birinci sırada çıkabilir. O yüzden e, anlık olarak bazen farklı gösterebilir. Çiçek sepeti Çiçek sepeti yazınca ilk sırada çıkar herhalde sürekli. Çünkü bu başkası bu kelime üzerine çalışmadığı için tabii ki de ilk sırada çıkacaklar. Evet, gördüğünüz gibi birinci sırada çıktılar. Başka bir örnek girip Facebook'tan verelim. Facebook. Burada gene birinci sırada çıkacak. Hatta bunu arkadaşlar Face yazarsak bile birinci sırada çıkar. Evet, gördüğünüz gibi ilk sırada Result found in position one diyor. Yani ilk sırada bulundu. İlk sayfada ilk sırada çıkmış. Başka nerede örnek verebiliriz? Hemen gelip şurada çiçek diyelim. Taze çiçekten verelim arkadaşlar. taze çiçek nokta com çiçek yazalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sayfada on ikinci sırada çıkmış bu. Yani hemen Google'dan bakalım, bu doğru mu şu an?
Taze çiçek. Şu an ikinci sırada çıkıyor çünkü reklam vermiş, AdWords vermiş. Ee, normalde de zaten yine bayağı bir üste çıkıyor. iki, üç, dördüncü sırada çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu bazen e, böyle farklılıklar gösterebilir. Bunu pek önemsemeyin. Önemli olan sizin ana kelimenizde ilk sıralarda çıkmanız. Bunun üzerine çalışmalar yapmanızı öneririm. Sitemiz bu arkadaşlar. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.